Doğru uygulama çok önemli burada.
Evet.
Yani herkes saçlandırma yapabilir ama e, kişi e, iyi uygulandığında ve e, gerçeğe en yakın e, uygulama yapıldığı zaman kendini çok daha iyi hissediyor tabii. Yani doğal olacak, çocukları, e, eşi, dostu tarafından, hiç kimse tarafından fark edilmeyecek bir e, sistem uygulandığı zaman, yani altını çizeyim, kişiye özel e, yapıldığı ve harca, e, hazırlandığı zaman ve iyi de bir ürün, kaliteli de bir ürün kullanıldığı zaman asla fark edilmesi mümkün değil.
Kişiye özel.
Bu hem e, yıkanırken, banyo yaparken, kuaföre giderken, kuaföre giderken fön çekildiği zaman bile kuaförün anlamaması bence bu işin mucizesidir.
Oo.
<laughs>